Ayrılın, bakın kavga ediyorlar oradalar. Ayırın şunları.
Durun! Durun! Durun dedim.
İşte geçiş izniniz memur bey.
Spencer.
Dur!
İşte izin kağıtlarımız memur bey.
Tamam.
Teşekkürler.
Motoru durdurun.
Ha?
Sadece sıradan bir kontrol. Çabuk.
Ha? Ah, hadi kapat.
Arkayı arayın.
Bekle. Belki bir şeyler yapabiliriz. <laughs> Hiçbir şey, sadece kömür.
Arkada ne var?
Sadece kömür, evet.
Kömür mü?
Kömür. Efendim, üstünüz kirlenecek. Bir şey yok ki, sadece kömür. Ah. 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 Hadi çalıştır arabayı, çabuk ol. Panter! Panter, çabuk çık oradan! Çabuk!
Spencer, gidelim.
Hey, ben ne olacağım ha?
Hadi gel.
Aa! Ah! Ah!
Size durun diyorum.
Durun, bekleyin! Durun!
Şun!
Şun!
Yok, ona artık yardım edemeyiz. Sadece şun çıkışı biliyordum.
Ben de biliyorum.
Demek biliyorsun.
Evet, şurada ineceğiz bak.
Ah.
Evet, hazır mısın? Hadi. Şuradan şuradan. Hadi Spencer, gidiyoruz.
Koş! İşte oradalar. Durun yoksa ateş ederiz.
Hey bak. Asma köprüye giden yol. Hadi atla. Ben de vagonu çalıştıracağım.
Tamam.
Heh. Hadi gel. Gel hadi. Gel gel.
Geliyorum.
Hızlan, çabuk ol. Çabuk ol.
Ha. Geliyorum.
Düğmeyi kapat. Beni izleyin.
Hadi geldik sayılır. Hadi. Hadi. Hadi geldik.
Ateş etmeyin. Onları canlı istiyorum.
Evet efendim, gelin.
Evet efendim, gelin.
Çabuk çabuk çabuk. Bana elini uzat. İşte. Heh, tamam. Neden durdu?
Ne bileyim ben.
Neler oluyor?
E, bilmiyorum.
Bak, hemen buradan inmeliyiz, tamam mı? Hadi.
Ha, tamam hadi.
Ah, gel gel bu taraftan.
Yürü.
Durun, kaçmayın. Durun diyorum. Durun.
Raylardan in. Raylardan in diyorum hadi. Buna inanamıyorum.
Bu, bu asma köprü mü? Neyi arıyorsun?
Burada bir köprü olması gerekiyordu.
Durun diyorum.
Çok geç artık. Hadi gidelim.
Peki. Hadi.
Olduğunuz yerde kalın.
Hadi. Ay, asma köprü bu muydu?
Ha, evet.
Sen iyi misin?
Evet evet iyiyim.
Hadi gel. Buradan. Şimdi. Tepenin diğer tarafında bir yol var. Şehre gidiyor. Sana bol şans.
Nereye gidiyorsun?
Eve. Bana seni buradan çıkarmam için iki bin mangır verdiler. Gerisi beni ilgilendirmiyor dostum.
Dinle. Seni sevdim. İyi bir dövüşçüsün. İşime yarayabilirsin.
Yves Rocher'den Karma yağlı ciltler için uzman seri. Sebo Active Clear.
Yağ dengeleyici serum, akne ve siyah nokta görünümünü azaltır. Matlaştırıcı jel krem, gözenekleri sıkılaştırır. Sonuç, arınmış ve dengeli bir cilt.
Cildini Yves Rocher uzmanlığına bırak. Yves Rocher.
O bir regista.
O bir yıldız. O bir saf yetenek. Bizim çocuklar sahada. Serie A ve La Liga maçları S Sport'la T V Plus'ta.
Seni Hong Kong'a götürüp zengin edebilirim.
Aa, bunu unut, Hong Kong çok uzak. Bana sadece beş yüz daha ver.
Burada hiç param yok. Ama Hong Kong'da milyonlarım, milyonlarım var. Milyon. Sana orada elli bin veririm. Anlaştık mı? Anlaştık mı ha?
Anlaştık. Hong Kong'a varır varmaz elli bin dolarımı isterim ona göre.
Aha, sorun değil, bana güvenebilirsin.
Kalk, yağmur yağacak.
Fakat şunun için neden çalışıyordun?
Bana para veren herkes için çalışırım ben.
Memleketin neresi?
Fuşen.
Fuşen ha?
Apçi!
Geldiğin yerde domuz yetiştirmezler miydi?
Evet. Ama bizim oralarda domuzlar sadece yeşillik yer. Fakat burada onlara balık veriyorlar. Durun.
Panter.
O bir dost.
Panter.
Herkes buraya gelsin. Panter döndü. Panter, seni gördüğüme çok sevindim.
Sen pantersin.
Evet, Panter döndü biliyor musun?
Çabuk bir havlu getir, çabuk hadi.
Hadi hadi çabuk.
Hadi ne siz de içeri girin, çabuk olun.
Çabuk.
Hadi panter geldi. Hey panter, nasılsın ha? Anlat, ne yaptın orada dostum ha?
Tatil gibiydi. Rahat bir yaşam. İyi yiyecek, tatlı şarap.
Ha, bu kadar soru yeter. Bırak da dinlesin.
Evet evet <laughs> evet haklısın.
Çen. Geçen sefer neler oldu? Fişkek.
Aa, ben bir şey bilmiyorum.
Şepi. Kargoya ne oldu?
Polisin elinde.
Panter, Panter ben yapmadım. Yemin ederim. Lütfen beni öldürme Panter. Tamam tamam peki tamam. Üzgünüm. Bak bu benim suçum değildi, tamam mı? Bana bir şans ver ne olur. Hepimiz kardeş değil miydik? Yo yo ateş etme. Bana bir şans ver ne olur.
Peki, sizi tanıştırayım. Bu Fuşen, yeni kardeşimiz.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Ve şimdi New York'tan gelen kargo nerede?
İki gün içinde gelecek.
Panter, buradan hemen gidelim çabuk.
Gel. Fuşen memleketin değil mi?
Evet.
Orada saklanacağız. Böylece aileni görmüş olursun.
Ha, harika.
Şimdi Şepi ve Fişkek benimle gelin. Diğerleri burada kalsın ve kargoyu beklesin.
Evet tamam.
Tamam patron.
Gel.
Tamam.
Fuşen.
Fuşen, Panter sana diyor.
Ha? Ne var?
Şehir nerede?
Ha, yaklaştık sayılır.
Fuşen değil.